Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin de tadını çok beğeneceğiniz harika bir bisküvi pastasıyla karşınızdayım. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İlk olarak tatlının kremasını hazırlıyoruz. Tencere içerisine üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya ve bir litre sütümü alarak iyi bir şekilde karıştırıyorum. Un ve nişasta tortusu kalmasın. Tamamen karıştırdıktan sonra orta ateşte devamlı karıştırarak kremamızı pişiriyoruz. Mutlaka sürekli karıştırın ki hem kıvamlı bir krema olsun hem de topak olmasın. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımda ne tarz tarifleri görmek istiyorsan onu da yorum kısmına yazarsan çok mutlu olurum. Göz göz olduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin, yüz gram kadar da beyaz çikolata ekliyorum. İsterseniz beyaz çikolata da kullanmayabilirsiniz de ama lezzet katıyor. Çikolata ve yağ eriyene kadar iyi bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra kremamızı ocağın üzerinden alıyoruz. iki üç dakika bu şekilde karıştırarak kremamızın biraz ılımasını sağlıyoruz. Bisküvileri ıslatmak için bir tatlı kaşığı granül kahvenin üzerine bir çay bardağı sıcak su karıştıralım. Şeker kullanmanıza gerek yok çünkü zaten bisküviler tatlı. iki paket petibör bisküvi kullanacağım arkadaşlar. Tabi bu kullanacağınız tepsiye göre değişebilir. Ben dikdörtgen borcamın ufağını kullanıyorum. Büyük kare borcam ebatında oluyor arkadaşlar genelde. Tabanına biraz krema ekliyorum ve bisküvilerimi kahveli karışıma batırarak tekrar tepsime diziyorum. Bu sos da fazla beklemesin arkadaşlar. Hemen sosa batırın ve tepsiye dizmeye başlayın. Videoda görmüş olduğunuz şekilde bir kat bisküvi, bir kat krem olacak şekilde pastamızı tamamlıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Bisküvili pastalara level atlatan harika bir pasta oluyor. Kesinlikle sizler de denemelisiniz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Krema bitene kadar bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Kalan kremanın tamamını da üzerine kapatıyorum ve pastamı bitiriyorum.
İnanın çok seveceğiniz harika bir bisküvi pastası oldu. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Artık bundan sonra siz üzerini nasıl istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben hazır karamel sosu kullanıyorum ve etrafına fındık parçaları. Tabii evde hangi malzemeler varsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. İster sade bırakabilirsiniz, isterseniz ceviz serpiştirebilirsiniz veya fındık. Çikolata sosa yakışıyor arkadaşlar. Pastamı buzdolabında bir saat kadar dinlendiriyorum ve dilimleyerek servis yapıyorum. Herkesin tadını çok beğendiği, bir dilimini asla yetmediği harika bir bisküvi pastası oluyor. Mutlaka sizler deneyin ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Her defasında bıçağınızı temizleyerek pastanızı dilimleyin. Tabii fazla bekletirseniz kıvamı daha da sertleşecektir. Bir saatin sonunda kıvamı bu şekilde. İstediğiniz büyüklükte dilimler hazırlayabilirsiniz. Eğer bu tarifimi denerseniz mutlaka yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Kıvamı, tadı harika, efsane bir lezzet oldu. Evde eğer bisküviniz varsa bu lezzetli pastayı mutlaka denemelisiniz. Ve bir dilimi bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Kıvamı, tadı harika oluyor. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.